Ekranların uzun soluklu yapımlarından biri olan Arka Sokaklar'a yeni sezonda katılan Yasemin Allen, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele biriminde görev yapan gözüpek komiser Gökçe Kurt karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor. Gökçe karakteriyle arasında güçlü bir bağ kurduğunu dile getiren Allen, "İkimiz de görev kadınıyız. Bize odaklanacak bir amaç vermeniz yeterli. Gökçe bana çok benziyor." Sözleriyle rolüne duyduğu yakınlığı vurguluyor. Yaklaşık sekiz yıldır atış ve dövüş teknikleriyle ilgilendiğini belirten oyuncu, sportif ve özel yetenekleri olan karakterleri kamera önünde daha gerçekçi biçimde canlandırmaya yıllar öncesinden başladığını dile getiriyor. Boş vakitlerini bu tür hazırlıklara ayırdığını söyleyen Allen, role girmeden önceki altyapının uzun süredir inşa edildiğini ifade ediyor. Yalnızca fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da formda kalmak için çeşitli eğitimler alan Allen, Filipinlere özgü savunma sanatı Kali ile kılıç eğitimi aldığını, bu süreçte koreografi çalıştığı bir hocayla birlikte ilerlediğini belirtiyor. Bu uğraşların yalnızca işine değil, gündelik hayatına da olumlu katkı sunduğunu dile getirerek, "Beni kafamın içinden çıkaran ve akışa girmemi sağlayan hobilerim var. Bunlar beni zinde tutuyor" diyor. Yasemin Allen, yalnızca Türkiye'de değil, uluslararası platformlarda da dikkat çeken bir oyuncu. Haluk Bilginer'le birlikte rol aldığı ve İngiltere merkezli B B C two'da yayınlanan Turkish Detective dizisindeki polis performansıyla övgü topladı. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere ortak yapımı olan ve elliden fazla ülkede yayımlanan Strike Back dizisinde Rus ajanı Katrina Zarkova karakterine hayat verdi. Arka Sokaklar'ın yeni bölümlerinde Rıza Baba ve ekibinin yolu bir operasyon sırasında Gökçe Kurt'le kesişecek. Bu görev, Gökçe Komiser'in sağlam bir silah arkadaşı olduğunu kanıtladığı, hem saygı hem de takdir kazandığı bir dönüm noktası olacak. Ancak ekibin diğer üyeleriyle arasında zamanla oluşacak gerilimler, karakterin diziye olan etkisini daha da derinleştirecek.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.